Kurulumuna geçelim. Kurulum da oldukça basit. Evet, şimdi kuruluma geçelim. Play Store'a giriyoruz. Video 0 yazıyoruz. Biz daha önceden yüklediğimiz için bize aç diyecek. Siz burada yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra kamerayı açın. Kamerayı açıp sonra Wi-Fi ağlarınıza girin. Wi-Fi ağlarınıza bastığınız zaman biz de 3. sırada video 0 ile başlayan bir tane Wi-Fi ağı bulduk. Bu kameranın kendi Wi-Fi ağı. Buna bağlanıyorsunuz. Şimdi biraz bekleyelim. Zaten bunda internet yok diyecek. Bunda bağlanmaya devam edelim mi diye bir soru soracak. Biz buna sakla diyelim. Şimdi aç diyelim. Video 0 uygulaması açılıyor. Şimdi daha video 0 uygulaması açıldığı anda hemen kendi otomatik buluyor. Bu kadar basit. Sonra do you want to connect the device to the router? Yani Wi-Fi ağınıza bağlanmasını istiyor musunuz diyor. Connect diyoruz. Connect deyince biz kendi Wi-Fi ağımızı seçiyoruz. Burada çok uzun olmamasına dikkat edin. Şifrenizi de doğru yazdığınıza emin olun. Sonra yazdıktan sonra connect diyorsunuz. Şimdi device is connected to the network diyor. Şimdi ne kadar modeme yakın olursanız, telefonla kamera ne kadar birbirine yakınsa, modeme ne kadar yakınsa o kadar çabuk kurulum yapıyor. Yani connection succeed dedi. Artık evet, şimdi artık kameraya bağlandık. Şimdi bunu uzaktan istediğiniz yerden, istediğiniz şehirden izleyebilirsiniz artık. Şimdi burada video şeyine basarsanız da evet, artık uzaktan izleyebiliyoruz. Şimdi burada ortamda ses varsa sesi, işte bizim sesimizi dinleyebiliyorsunuz. Yani sesi de dinleyebilirsiniz bu kameramızla birlikte. Sağa sola ters çevirebilirsiniz. Şu sağdaki yerden. Tam ekran yapabilirsiniz. Gece görüşünü açabilirsiniz. Mesela şimdi ben size gece görüşünün açık olup olmadığını göstereceğim. Hemen kameramızı fotoğraf moduna aldık. Gördüğünüz gibi gece görüş ışıkları açık. Gözle görülmez ama bu ışıklar. O kadar da etkili bir yöntem. Şimdi biz tekrardan kameraya girelim. Şimdi bazı telefonlarda hemen göstermiyor. O zaman tekrar bir çıkın. Video 0 çıkın. Sonra tekrar girin. Bazen hemen bağlanmıyor. Bazı telefonlar özelliğine göre değişiyor. Bizimki hemen bağlandı. Evet, şimdi tekrar girdikten sonra kameraya bastığınız zaman şimdi online diyor zaten kamera şu an. Bastığınız zaman izleyebiliyorsunuz. Gece görüşte siyah beyaz gri renklerde gösteriyor.
Gece görüşten çıktırmak için şu ortadaki tuşa basıyorsunuz. Evet, gece görüşten çıktık. Normal görüşe geçtik. Şimdi sağ üstte de bir dişli çark gibi bir şey var. Oradan da password'ü, motion detection alarmı açıp kapatabilirsiniz. Mesela bir hareket olduğunda size bildirim gelir. Indicator, yani üstünde kırmızı ışık yanıp yanmamasını buradan kapatabilirsiniz. Şu an kırmızı ışık kapandı. Açık derseniz şeye açılır tekrardan. Burada modelini görebilirsiniz. Time synchronize, yani sizin telefonunuzdan, internetten bilgiler alır. Mesela şeyden kuramazsanız buradan Wi-Fi'ye bağlanıp buradan da kurabilirsiniz. Kameraya app modunda girerseniz Wi-Fi ayarlarını buradan yapabilirsiniz. SD kart takarsanız buradan özelliklerini göstereceksiniz. Tekrar girdiğimizde de işte buradan şuna basarsanız videoyu kendi telefonunuza kaydedersiniz. Buna basarsanız telefonunuza fotoğraf çekersiniz. Böyle güzel kullanışlı bir kamera. Ufak bir kamera gördüğünüz gibi. Şurada mesela televizyondan bir gösterelim. Ne kadar ortam ışığı iyi olursa tabii bu kameralar o kadar iyi çeker. Şöyle bir yan çevirelim telefonu.